Balık tutarken her şeyden önce bilmen gereken bir şey var. Her balık her yeme gelmez. Bazen en doğru yeri bulsan bile yanlış yemle oltan boş döner. O yüzden yem seçimi balık tutmanın en önemli adımıdır. Doğal yemler balıkçılığın klasik başlangıç noktasıdır. Solucan, mısır, hamur ve kurt gibi yemler. Özellikle sazan, kefal ve yayın gibi tatlı su balıkları bu yemlere bayılır. Balığın doğal alışkanlıklarını taklit ettiğin sürece şans hep yanındadır. Daha hareketli ve saldırgan balıklar için yapay yemler devreye girer. Kaşık, silikon ve sahte balık gibi yemler, turna, levrek ve alabalık gibi türler bu hareketli yemlere hemen tepki verir. Renk, parlaklık ve su içindeki salınım fark yaratır. Tatlı suda sakin, kokulu yemler işe yarar. Tuzlu suda ise parlak ve dayanıklı yemler tercih edilir. Renk tonu suyun berraklığına göre değişir. Kısacası yemi seçerken suyu iyi tanıman gerekir. Her bölgenin balığı farklıdır. Bu yüzden tek bir doğru yoktur. Bir yerde işe yaramayan yem başka yerde harikalar yaratabilir. Denemekten çekinme çünkü balıkçılık biraz da tecrübeyle öğrenilir. Balık tutmak sabırla doğayı okumayı öğrenmektir. Doğru yemi bulduğunda sadece balığı değil huzuru da yakalarsın. Her denemede biraz daha öğrenir, biraz daha sakinleşirsin. Çünkü balık tutmak aslında beklemeyi sevmektir.